İbrahim Ethem tacı tahtı terk edip seneler sonra doğduğu şehre Belh'e geri dönmüştü. Kendi yaptırdığı camide yatsı namazını kıldı. Dışarıda sulu kar, yağmur ve soğuk vardı. Şurada kıvrılayım, sabah olunca camiden giderim diye düşündü. Bu caminin bir de bekçisi vardı. Bu caminin bekçisi hayatında hiç İbrahim Ethem'i görmemişti. Caminin bekçisi camide İbrahim Ethem'i görünce sen burada ne yapıyorsun diye sordu. İbrahim Ethem, müsaade et şurada yatayım. Sabah namazından sonra Belh'e gideceğim dedi. Bekçi İbrahim Ethem'in bacağından tutup İbrahim Ethem Hazretleri bu camiyi senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı deyip İbrahim Ethem'in bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura camiden dışarı attı. Bunun üzerine İbrahim Ethem kibir olur diye ben bu camiyi yaptırdım diyemedi ve çaresizce şehre gitti. Şehirde her taraf kapalı, yalnızca bir fırın açıktı. İbrahim Ethem fırının kapısını çaldı ve sabaha kadar oturma müsaadesi istedi. Orada çalışan işçi geç otur buyurdu. Aradan 1-2 saat geçti, sabah ezanı okunmaya başlamıştı. Ezan bittikten sonra işçi İbrahim Ethem'e hoş geldiniz, nereden gelip nereye gidiyorsunuz, İsminiz ne diye sordu. İbrahim Ethem de ben burada 2 saattir oturuyorum, şimdi mi geldi aklına sormak diye geri cevap verdi. Fırıncı, efendim ben burada işçiyim, 2 çocuğum var, 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit mesai saatimin dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim bitti, şimdi seninle istediğin kadar konuşabiliriz dedi. İbrahim Ethem fırıncıya dönerek sen ne güzel adammışsın. Senin dedi Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı vakit oldu mu diye sordu. Fırıncı ben Allah'tan ne istediysem verdi. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana vermedi. Allah'a yalvardım bana İbrahim Ethem Hazretlerini göster diye. Ama bana onu göstermedi buyurdu. İbrahim Ethem tebessüm etti ve o Allah öyle bir Allah ki İbrahim Ethem'i bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura getirir ve sana onu gösterir ve senin duanı kabul eder dedi.